Yerlerde de Tophane Meydanı mesela orası.
Metal çok değerli.
Yani Murat
Evet, burası eskiden Zeytinburnu Belediyesi yemekhanesiydi. Şu an Mozaik Kafe Restoran olarak yeni konseptiyle halkın hizmetine açıldı. Biz de basın mensupları olarak bugün burada kahvaltımızı yaptık. Biraz sonra da geçmişi iki bin yıla dayanan Mozaik Müzesi'ni gezeceğiz. Zeytinburnu'na değer katan bir mekan. Evet, karşıda görüyorsunuz. Lahitler var, mozaikler var. Tesadüfen bulundu. Dünya mirasına kazandırıyoruz inşallah.
Serin olduğu için.
Evet, aynen. Ee, Hazel Hanım kütüphanemizin sorumlusu.
Evet. Zeytinburnu Belediyesi Kitap Müzesi'ndeyiz.
Kütüphanemiz bir kütüphane. Kütüphanesi şu anda on bin sekiz yüze yakın kitabımız var.
Daha doğrusu kütüphanesi diyelim.
Bilimsel çalışmalara, akademik çalışma yapan herkese açık.
Sanat Kütüphanesi.
Ee, sanat kütüphanesi, yani lisansüstü e, çalışma yapanları alıyoruz. Yani ders çalışma yeri değil öğrencilerin, bayağı e, yüksek lisans, e, lisansüstü insanların araştırma yapabileceği bir e, kütüphane. Dediğim gibi on bin sekiz yüze yakın kitap var.
Ne kadar kitap var efendim burada?
İsterseniz Hazar Hanım siz biraz anlatın, gelin bilgi verin burada.
Elbette ki.
Ben de şöyle kenara geçeyim. <laughs>
Geçin lütfen siz bize bakarak. Hiç bilmeyenler için bize anlatır mısınız burayı?
Kütüphanemiz bir ihtisas kütüphanesi. Sanatın herhangi bir dalıyla alakalı akademik çalışma yapanları kabul ediyoruz. Bunun yanı sıra gazeteciler, resim, müzik, sinema, tiyatro ve dans öğretmenlerini, sanatla ilgili kurum uzmanlarını ağırlıyoruz burada. Kütüphanemiz haftanın yedi günü sabah ondan akşam yirmi iki saatleri arasında ilgilisine hizmet veriyor. on binin üzerinde basılı, iki yüz altmış binin üzerinde ise elektronik kaynağımız bulunmakta. Kütüphanemiz üyelik sistemiyle çalışıyor. Kitap üye, kitap ödünç vermiyoruz ama vermediğimiz için tarama cihazımız var. Tarayıp alabiliyor okuyucularımız.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Basın müdürümüzün piyano resitali.
Birisi bir çalmayı öğrensin de biz de neşelensek.
Osman İslam çalar piyanoya. Eski piyanistlerden o.
Piyano. Kapısı.
Evet, kütüphaneden Marmara Denizi'nin görüntüsü. Kazlıçeşme Sanat Merkezi, Nikah Dairesi aynı zamanda. Yedi Kule zindanlarını görüyorsunuz. on altı dokuz projesi. Fatih'e bağlı Yedi Kule karşıda. Kuleleri görüyoruz. Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi. Mozaik Kafe karşıda. Emel Dağı'nın oteli. Orada da birçok tarihi meka, tarihi obje yok edildi. Malum.
Her yer böyle değerli.
Değiller. Değiller. Alanın yeni
Şu köşede bir şey bulunmuştu. Orada ne gibi çalışma yaptınız?
Ne bulunmuş? Nerede? Hangi köşe?
Eskiden tabii sen hatırlamazsın. Biz oraları yaptık. Köşede e, tarihi kalıntılar, bir de köşenin orada tarihi.
Duvarlara bir güçlendirme yapıldı. Tabii bu temelle birlikte yapılıyordu. Temel açmaları esnasında bu odaya gelindiğinde mucizevi bir şekilde e, o dönem beşinci yüzyıla tarihlenen bu Bizans mozaikleri ortaya çıktı. Bizans mozaikleri dairesel planlı, dairenin içerisinde geometrik desenlerinin olduğu ve dışarıya doğru bitkisel motiflerin, işte zincirlerin olduğu bir e, mozaik ve haç desenleri var. Bütün bunlar bize erken Bizans dönemini tabii işaretliyor. İlk hani e, Hristiyanlık dönemini.
Mozaiklerin keşfi ve konservasyonu esnasında monastırın altında ikinci yüzyıla tarihlenen bir lahit bulundu.
E, tabii bu mozaikler çıkınca buradaki güçlendirme hikayesi değişiyor ve gördüğünüz çelikten bir e, destek yapılıyor. Ama diğer mekanlarda bir betonarme gömlek var e, temeli güçlendiren.
E, lahitin aslında hiç açılmadığını daha önceden tahmin ediyordum. Çünkü lahit kapağıyla e, lahit tenekesi müfreç harç yardımıyla e, mühürlendiği, kapatıldığı zaten tespit edilmişti.
Tabii bu hikaye mozaiklerin çıkmasıyla birlikte zeminin cam yapılmasına karar veriliyor ve herkesin gezebileceği şekilde bir tasarım yapılıyor.
E, iskeletle e, karşılaşacağımızı tahmin ediyordum. Mezar içerisinde lahitin e, kazılmasında ve iskeletin kaldırılmasında antropologlarla birlikte e, çalışıyoruz.
O dönemde buranın bir kültür sanat merkezi olma hikayesi netleşiyor ve iç kısım resim sanat galerisi, en üst kat sanat kütüphanesi ve burası da mozaikli oda olarak Zeytinburnularla e, buluşuyor.
Antropologlar alandan uzaklaştırılıyor. Daha sonra hemen e, fotoğrafı belgelemesi yapılıyor. Daha sonra da bölge bölge e, kaldırılması e, gerekiyor bunun.
iki bin on dokuz yılında Ömer Bey e, başkan olduktan sonra bu motifin de deseninden yola çıkarak e, mozaiklerin dışarıda o zaman otopark olan bölgede devam ettiği düşünülerek İstanbul Arkeoloji Müzelerinin denetiminde bir kazı yapılıyor.
İşte kafatası e, bir parça halinde, daha sonra işte kolu bir parça, e, eli ekstra e, bir grup halinde yavaş yavaş kaldırılıyor. Bunun üzerinde de antropologlar e, cinsiyet yapısına bakarak yaş, e, cinsiyet tayini yapabiliyorlar.
Yavaş yavaş oraya doğru ilerleyelim.
Herhangi bir hastalık
Ve gördüğümüz üzere
e, onu anlayabiliyorlar. Mesela bir kırık varsa e, hemen anlayabiliyorlar.
bu yuvarlak desenin geride kalan üçte ikilik kısmı da, bakın şu yuvarlak e, motifin e, otopark tarafında ortaya çıkarılıyor.
Hı hı.
Bu bizim için tabii müthiş heyecan yarattı. iki bin on dokuzda o mozaiklerin ortaya çıkmasıyla birlikte e, koruma kurulları davet edilerek e, buradaki mozaiklerin korunması ve sergilenmesiyle ilgili bir çalışma yapılmasına karar verildi ve belediyemizin, belediye başkanımızın da e, desteğiyle, önerisiyle Mimar Celalettin Çelik'e dışarıda gördüğünüz bir modern ekle e, yarı kapalı, üstü örtülü bir e, tasarım yaptırıldı. Hakikaten çok da güzel entegre oldu. Koruma Kurulu'nun onayıyla, arkeoloji müzelerinin mozaikleri korumasıyla e, böyle bir e, birliktelik e, oluştu. Ancak bu arada bizim tabii sürprizlerimiz bitmiyor. Zeytinburnu hep böyle güzel e, haberlere gebe. Bir gün e, çalışmalar devam ederken işçiler koşarak geldiler. Bir şey var burada diye. Biz de tedirgin olduk. Yani ne olabilir? Üst yapıya dair hiçbir şey yok. Bildiğiniz üzere bu bölge savaşların olduğu bir bölge, e, depremler, doğal afetler. Yani bu zemin mozaiği dışında yapının nasıl bir yapıda olduğuna dair bir bilgi yok elimizde.
Ee, tabii lahit çıktı. Bir lahit e, bulundu. Mozaiklerin altında tabii bu bizim için bir dönüm noktası oldu. Çünkü çok e, alıştığımız bir şey değildi yani. Bir mozaik yapısı, döşemesi, döşemenin altından bir başka lahit. Bunun üzerine Sayın Başkanımız, yine kendisine teşekkür ediyoruz. Çünkü o önümüzü açmazsa biz bu çalışmaları yürütemiyoruz. E, bir bilimsel çalışmaya devam ettik. Jeoradar yapıldı ve hemen yapının bitişiğinde iki adet de sandık tipi mezar çıktı. Ee, böylece alanı taramış olduk aslında buradaki anomalilerin neler olduğunu. Ee, bu arada e, dışarıdaki mozaikler konserve edilmek üzere burada bir atölye kuruldu. Buraya nakledilmişti. E, onların konservasyonları yapılırken bir ay içerisinde lahit açıldı ve arkeoloji müzelerinin uzmanları lahidin içerisinde yaptıkları araştırmada iki adet bireye ait kemik buldular. Bir kadın, bir erkek kemiği. Kadın otuz kırk yaşlarında, erkek kırk elli yaşlarında. Erkeğin romatizmal hastalığı var ve kaburga kemiği kırılıp tekrar kaynamış. İlk etapta antropolog Yasemin Yılmaz, Düzce'den e, hocamız doçent doktor Yasemin Yılmaz, e, kemiklerin üzerinde ilk e, analizlerini, tahlillerini yaptı. Ancak bu tür arkeolojik e, kazılar çok multidisipliner bir süreç e, ve devam ettirdiğiniz takdirde, yani işi yürüten ekip ve kurum destek olduğu takdirde e, bilimsel çalışmalar geliştiriliyor. Ve biz burada karbon testini yapmak üzere TÜBİTAK'a kemiklerimizi, e, yani onların uygun gördüğü parçalar gönderildi ve kemiklerin yaşı, yaş aralığı, tabii tam bir şu yaş denemiyor, bir rapor çıktı. Kemiklerimiz e, üçüncü yüzyılın sonu, dördüncü yüzyılın başına tarihlendi. Ee, şimdi tabii analizler bununla bitmiyor. Yasemin hocamızın ve İstanbul Arkeoloji Müzelerimizin de e, önerisiyle D N A testi yapılmak üzere Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne e, numuneler gönderildi. İşte dişinden, yani en uygun yer kemiğin diş kökünden yapılıyormuş. Önce Orta Doğu Teknik Üniversitesi baktı, hani buradan bir veri elde edebilir mi? Veri elde edebileceğine karar verdikten sonra biz ödememizi yaptık ve onlar çalışmalara başladı. Uzun soluklu bir çalışma. Hadi bir ay sonra sonuç alamıyoruz ama çok heyecanlıyız. İşte bunlar kim? Yani dünyadaki diğer D N A verileriyle eşleşecek mi? Ee, nereden geldiler? Neyle besleniyorlardı? Bu iki bireyin akrabalık ilişkileri ne? Geçirdiği hastalıklar e, gibi e, bir takım veriler de bu beraberinde gelecek. Yine bu çalışmalar devam ederken biliyorsunuz bu mozaik parçaların bir bölümü de toprağa karışmış bir şekilde, biz teseralar diyoruz, parça parça ayrılmıştı. İstanbul Teknik Üniversitesi Malzeme Laboratuvarı'ndan Profesör Doktor Seden Özgün, Özgünler, Acun Özgünler bize bir taş analizi de yaptı. Böylece bu deseni oluşturan taşların kayaç türleri belirlendi. Mesela kırmızı olan taş tuğla kırığı. Aslında bu sanatı oluştururken bu adamlar artan taşları, kendi yapılarında kullanılan taşları zeminde böyle bir kompozisyonla, bir halı gibi sergiliyorlar. Ama burada ilginç olan bir şey bizim dikkatimizi çekti. Bizim değil, e, profesör hocamızın.
E, bu taşlar aslında su geçirmemesi lazım ve dış etkenlere veya işte topuk hani yürürken ayak hareketlerine suya karşı dayanıklı olmalı. Ama e, kırmızı rengi veren tuğla, e, yeşil rengi veren e, yeşil taş ki biz onu cam zannediyorduk. E, bir e, kireç taşı çıktı. Yani çok geçirgen bir taş. Yine hepsini mermer zannediyorduk ama bir de bir beyaz taşımız var. Açık renk mermerin dışında. Çünkü bir tane beyaz mermer var ve volkanik taşlar var. Mesela siyah olan, sarı olan. Ama o beyaz taş da çok yumuşak bir taş. Bütün bunların analizlerini yaptık, e, yapıldı ve bunlar e, müze çalışmasına konu olacak bütün bilimsel verileri e, ortaya çıkardı. Aslında taşların genel olarak hikayesini biz sergilemede, bakın şu karşı taraf mozaiklerin e, desenlerinin neler olabileceği. Çünkü e, gelen ziyaretçi aslında bilmiyor. Yani işte e, opus sectile nedir, mozaiklerin çeşitli tasarımları, adlandırıldığı tasarımları var. Onlar ve taşların hikayesini de karşı e, panoda ziyaretçilerle buluşturduk. E, tabii buradaki çalışmalar sürerken bize tarihi netleştiren başka veriler de geldi. Ne bunlar? Mesela yapının dışarıda göreceğiz birazdan. Temel e, duvarlarının içerisinden iki tarihe e, işaret eden üç adet sikke bulundu. Sikkelerimiz bunlar.
Mozaiklerin keşfi ve konservasyonu esnasında mozaiklerin altında ikinci yüzyıla tarih eden bir lahit bulundu.
Bir tanesi dördüncü, ikisi dördüncü yüzyıl, bir tanesi de on birinci yüzyıla tarihleniyor. Aslında yazılı bir kaynak gibi, yani yazılı bir belge gibi.
E, lahitin aslında hiç açılmadığını daha önce de tahmin ediyorduk.
dördüncü yüzyıl sikkesi zaten bizim artık buradaki yapımızın, mozaimizin kemiklerle birlikte artık dördüncü yüzyıla işaretlendiğini biliyoruz.
Çünkü lahit normalde e, renk lekesini kireç harç yardımıyla e, mühürler ve kapatıldı zaten İşte e, iskeletle e, karşılaştıracağımızı tahmin ediyorduk.
Keşke yapının üst yapısına ilişkin de yapı taşlarını bulabilseydik ama ne yazık ki dediğimiz gibi bu bölge çok fazla depreme ve o savaş meydanı olduğu için birçok saldırıya maruz kalıyor o dönemde ve bu yapı taşlarının bir bölümü yok oluyorlar.
Mezar içerisinde iskeletin e, kazılmasında ve iskeletin kaldırılmasında antropologlarla birlikte e, çalışıyoruz. Bazı fotoğraf alandan uzaklaştırılıyor. Daha sonra hemen e, fotoğrafı belgelemesi yapılıyor. Daha sonra da böyle bir e, kaldırılıyor.
Bir lahit değil mi?
Efendim sikke o dönemin
Evet, bu lahitin açılma anı, bakın kemikler
Çıkma anı, evet, kemikler
E,
ve bu
var.
kolu bir parça halinde, daha sonra işte kolu bir parça, e, eli ekstra e, yapım halinde yavaş yavaş kaldırılıyor.
aslında kemikler e, mor bir tekstil üzerinde bulundu. Hiçbir şey bulmadık. Bakın Bizans yapı gömü geleneğinde hatıra ve anı eşyası yok.
Bunu bildiğimizde antropologlar e, kemiklerin yapısına bakarak yaş, e, cinsiyet tayini yapabiliyorlar.
Biz aslında lahitin tipinden, çünkü lahit ikinci yüzyıla tarihleniyor.
Herhangi bir hastalık geçirmiş mi geçirmemiş mi e, onu anlayabiliyorlar.
E, Roma dönemi ikinci kullanılmış. Biz hani kendi döneminin e, kemikleri çıkacak zannediyorduk ama Bizans topluluğu, toplumu bakın kemiklerdeki çalışmalar lahit ikinci kere kullanıyor.
Mesela bir kırık varsa kemiğe bakarak anlayabiliyorlar.
Sadece İmparatorluk ailesine özgü olan mor bir tekstil üzerinde gömülmüş. Bu da bu insanların sıradan olmadıklarını gösteren önemli verilerden biri. E, kumaşın üzerinde kıl şeklinde böyle altın sırmalar var.
Ee, biz lahide ulaştığımızda tabii lahidin kapağını açmak önemli bir şeydi.
Tek tek e, o altın sırmalar ayıklandı ve Rahmi Bey e, sağ olsun harika bir ekiple e, bu e, sırmaları Arkeoloji Müzesi'ne teslim etti.
Nitekim zarar vermeden açtık. İçi su doluydu. E, tabii o su maalesef içindeki gömülmüş olan e, kemikleri falan dağılınca da
Şu anda onlar orada. Bakın su doluyor Lahit.
İlginç olan bir şey vardı.
Şu anda çıkarılma anını görüyorsunuz.
Böyle mor bir ya üzerine veya altına serilmiş bir kumaş dokusu hissettik biz orada.
Su önce alındı. Şimdi arama yapıyorlar. Hani bir hatıra eşya, yüzük,
Altın iplerle dokunmuş bir tesis
Olabilir mi?
kıyafet ve ona ait bir şeyler var mı?
ki bu çok büyük ihtimalle ya zengin veya önemli bir şahsın mezarı olmalı.
Şu anda kumaşları alıyorlar. Gördünüz mü? Tuzla buz olmuş yani. Bu da Sandıktepe mezarımız.
Sonradan onun da çalışması yapıldı.
Onu da göreceğiz. Bakın onun açılma anı.
dördüncü yüzyıl olduğu arkeometrik yöntemlerle de tespit edildi. Elbette hani arkeolojik anlamıyla çok önemli ama en önemli özelliği de çok somut arkeolojik veri olmayan bir bölge.
Ne yazık ki bu mezardaki e, bu mermer devrildi ve kemikler e, görüldüğü üzere biraz tuzla buz oldu. Şimdi sizin göreceğiniz şu ce- cesedin silüetini göreceksiniz.
Bu nedenle de diğer yerlere göre çok daha kıymetli.
Kuru bir mezar bu. Ama bayağı bir harap olmuş durumdaydı. Bunu da Arkeoloji Müzesi teslim aldı.
Bu tür koruma çalışmalarında aslında ekiplerin çalışması çok önemli.
Olcan Hanım, sikkelerin orijinalleri nerede şu an?
Müzede temizlendiler.
Ee, işte Zeytinburnu Belediyesi, e, Arkeoloji
Müze olduktan sonra bir taleple burada sikkelerimiz
Gelecek.
ve bu projeyi yapan Celalettin Çelik'in konuya yaklaşımı, e, koruma kurulunun konuya yaklaşımı herkese çok sahiplendiği konuydu.
sergilenecek. Burada bu taşları göreceksiniz temizlenmiş bir şekilde. Yani yakından bu taşların kayaç halinden şimdiki haline nasıl geldiğini burada sergileyeceğiz.
Burada sikke bulundu mu?
Tabii üç adet sikke işte o gördükleriniz bulundu.
Tabii onlar.
O şey lahitin içindekiler mi?
Evet. Lahitin içinde değil, temelde çıktılar duvarda.
Ha, temelde çıktı. Hı.
Buraya kumaş koyacaktık ama kumaşın kondisyonu ne yazık ki uygun olamadı. Çürümüş artık, toparlanamadı. Onu sergileyemiyoruz.
Bu altın sırmalar çıkmış ya. Bir de altın madeni falan yok değil mi inşallah?
Evet. Altını yok yok.
<laughs> Zeytinburnu zenginleşsin yani.
<laughs> Altınları vermiyor. Şeyle, şöyle Arkeoloji Müzesi tabii ki çok değerli objelerini dışarı müzelere vermez ama e, bir, bir hayalimiz var. İnşallah ileriki süreçte geçici sergilerle bu bölgeden çıkan eserleri burada rahatlıkla artık bu müzemizde sergileyebileceğiz.
Çünkü burayı burada olması lazım. Evet, doğru.
Evet, şimdi sizi bağlamından koparmadan devam
Buradan e, bir e, kanalizasyon borusunun geçtiğini görmüştük.
Kanal gidiyor değil mi? Evet, evet, evet. O değil mi burası?
O yıpranan kısım o e, kanalizasyon borusunun geçtiği yer.
Adam mozaiği sökmüş, kanal yapmış yani.
Şöyle, şöyle e, gerçekçi olmak lazım. E, dışarıda keşfettiğimiz mozaik içeriyle beraber yerin yaklaşık bir buçuk metre altındaydı. İçeride neden e, keşfedebildik mozaiği? Çünkü o yapı da bin sekiz yüz doksan üç tarihli bir yapı ve tescilli bir yapı. Yani koruma kararı olan bir yapı. Dolayısıyla içeride özellikle elle kazı mecburiyeti vardı. Asıl mozaiği keşfetmemizi sağlayan şey bu binanın tescilli olması dolayısıyla içeride elle kazı yapılması dolayısıyla bulduk.
Hassas. Hassas.
Makine kazısında bu mozaik ki bulmanın imkanı yok. Çünkü çok ince bir tabaka bu. Yani buradan heybetli görünüyor, muhteşem görünüyor ayrı ama yerin altında, bir buçuk metre altında bir e, kepçeyle onu bulmak neredeyse imkansız. Tesadüfi olur.
O bakımdan biz bu mozaiği bu yapının koruduğunu düşünüyoruz. Burasının bir kamu mülkiyetinde olması, yani kamuya ait bir yerde olması, bir, bir de bu yapının e, üzerine inşa edilmiş olması bu mozaiği günümüze getirdi diyebiliriz.
Doğru.
Başka türlü korumak mümkün olmadığı için. Dolayısıyla o esnada e, kanalizasyonda bir ihtiyaç, makine kazısıyla hepimizin bildiği gibi yapıldığı için farkında olunmadan, ki hakikaten farkında olmak zor. Yerin bir buçuk metre altında ve şu mozaik ince bir tabaka.
Ama bina yapılırken de
Öyle bir hani e, makine kazısında fark etmek, yani çok dikkatli bir operatör ancak fark edebilir.
doğru. Ama bak bina yapılırken de fark edilmemiş. Bina bundan bin beş yüz sene sonra yapılmış yani.
Şimdi efendim orada muhtelif, e, biraz daha geri gidelim o zaman.
Başkanım özür dilerim. Aslında bu binadan önce bin sekiz yüz yedide başka bina varmış.
Şöyle gelelim.
Yıkılıp Abdülhamit dönemi yapılmış bu.
Evet, şöyle gelirseniz ben size biraz daha anlatayım.
Başka bina daha var, evet.
Şimdi bu yapının tarihi bin sekiz yüz doksan üç.
Evet.
Şeyde var ya.
Ee, İkinci Abdülhamit dönemi.
Askeri hastane, evet.
Ee, bu mozaiğin tarihi de milattan sonra dört yüzlü yıllar. Ee, sonrasında e, hocalar kaynaklarına bakıyorlar. Bu tarihte, mozaiğin yapıldığı tarihte burada iki e, teoriden bahsedebiliriz. Şimdilik teori olmak durumunda. Birisi, hepinizin bildiği gibi şimdi Yedikule olarak adlandırdığımız yer e, Bizans döneminde Altın Kapı. Bütün İstanbul'un lojistiğinin e, sağlandığı yer, ordular sefere oradan çıkarak şu güzergahtan şimdi Veli Efendi'nin olduğu yerde bir büyük e, meydanda toplanıyorlar.
Golden, evet.
Birinci teori dolayısıyla burada askerlerin sefere çık-, çıkarken ya da döndükten sonra bir askeri tesis e, olduğu yolunda. İkinci teori ise bir aristokratın e, villası olabilir ama bu kadar büyük, o tarihler için bu kadar büyük şey biraz zayıf ihtimal.
Malikanesi.
Kuvvetle muhtemel. E, burası bir e, Bizans dönemine ait bir askeri yapı.
Askeri.
Askeri yapının zemini burası. Muhtemelen bir avludan a, ibaret bir şey. E, benim bulabildiğim Doğan Kuban'ın e, İstanbul'un Tarihi kitabında bir paragraf halinde burada bir yapıdan bahsediyor. Ama herhangi bunun dışında başka bir kalıntı bulunmuş değil. Şimdi biz biliyorsunuz e, birinci e, mozaik sempozyumunu yapmıştık ama o zaman henüz daha e, mozaiğin e, dışarıdaki keşfini yapmıştık. Lahit o sempozyum yaptığımızda e, keşfedilmemişti. Bundan sonra e, buraya gelen hocalara, üniversitelere, akademisyenlere söylüyoruz, araştırmalara destek vereceğiz. Belki önümüzdeki dönemde birkaç sempozyum daha yapacağız. Yani bu başka araştırmaların da önünü açmalıdır. Bunu arkeolojiyle konuşuyoruz.
Şimdi e, içeride e, odada keşfettiğimiz mozaiğin şu geometrik desenini hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Devam ediyor.
Bu bakınız tam bir daire şeklinde devam ediyor.
Bir bütünlük.
E, bunun e, tam hali e, bizim teşhirlerimizde var. Eksik olan kısımlarıyla beraber tamamladık. O mozaik e, sempozyumu kitabına basmıştık. Tamamlanmış haliyle, sanki hiç zarar görmemiş gibi. Asıl biliyorsunuz en e, Zeytinburnu'nda bugün için e, e, bildiğimiz en eski yapı mozaikle beraber şu gördüğünüz lahit
Mozaikten daha mühim bu.
kesinlikle daha mühim. Çünkü bu aynı zamanda e, dönemin e, ölüm e, ritüellerine dair de bilgiler veriyor. Burada e, iki bireye ait kalıntı e, çıkmıştı. Onları birlikte görmüştük. E, lansmanını birlikte yapmıştık. Karbon testine gitti e, TÜBİTAK'a. bin yedi yüz elli beş yıl önce, yani yaklaşık e, biraz önce söylediğim gibi milattan sonra dört yüzüncü yıllara tarihlenen bir lahitten bahsediyoruz. E, bu mermer Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü'nün e, ifadesine göre bu bölgede çok bilinen bir mermer değil. Mermerin üzerinde herhangi bir, e, biz çok e, bekledik doğrusu, kapağını keşfedince belki bir yazı, şekil, bir şey olabilir diye ama gördüğünüz gibi sade, e, tabii ki orijinal, sadece şu kilit dediğimiz kapakla lahitin arasına mozaikten bir kilit vardı.
Bu kapak orijinal, orijinal mi kapak? Bu yepyeni yapılmış gibi.
Zaten bütün bu kazının tamamı kayıt altında. Kameraların altında yapıldı.
Kameralarda.
O kaldırılması nitekim bir belgesel de hazırlıyoruz. Orada da görünecek. Ee, dolayısıyla bin yedi yüz elli beş yıl önceye ait bir lahiti keşfettik. Bu Zeytinburnu için e, büyük bir buluş. O zaman da söylemiştim.
Dünya, aslında dünya için.
E, hatta dünya için çok doğru. Önce Zeytinburnu için, sonra İstanbul için ve hatta dünya için e, çok kıymetli bir buluş. Sur dışında bulunmuş en büyük mozaik olduğunu biliyoruz. İnşallah e, hepiniz biliyorsunuz bir resmi e, Zeytinburnu Mozaik Müzesi e, müracaatımızı yaptık. E, resmi e, e, ikmaller e, tamamlanıyor, e, prosedürler tamamlanıyor ve burası resmen de bir mozaik müzesi haline gelecek. Bir özel müze statüsünde, belediyemize bağlı bir özel müze haline gelecek. Şu anda e, prosedürleri ikmal ediyor. Uzun bir prosedürü var. Dolayısıyla buranın Zeytinburnu Mozaik Müzesi'nin Zeytinburnu için yeni bir başlangıç olacağına inanıyoruz. Bu vesileyle hepinizin bildiği gibi burası otuz yıl Zeytinburnu Belediye Başkanlığı olarak kullanılan bir yapıydı. Mozaik Müzesi'ni, mozaiği keşfetmekle beraber Mozaik Müzesi kararımızdan sonra e, şu gördüğünüz alanda açık e, Araç parklanmasını kaldırdık. Yan tarafın mülkiyetini e, imar uygulaması yoluyla tamamen belediyemize geçti. Yan tarafı burası için, Kazlıçeşme Sanat için bir e, e, otopark ihtiyacını karşılayacak hale getirildi. E, ve e, belediye döneminde yemekhane ve e, encümen ve ihale salonu olarak kullanılan binayı da yine hepinizin bildiği gibi mozaik e, müze kafe e, ya da kafe restoran olarak dönüştürdük.
Kafe, restoran.
Orası da hizmet vermeye başladı. İnşallah bu son e, küçük rütuşlar da tamamlandıktan sonra bir büyük açılışla e, resmen de hizmete girecek. Dolayısıyla Kazlıçeşme Sanat Yer Zeytinburnumuz için yeni bir başlangıç. E, ben buranın Kazlıçeşme Sanat'ın sergi salonuyla, mozaik müzesiyle, sanat kütüphanesiyle, kafe restoranıyla e, Zeytinburnu'nun e, İstanbul'a açılan yeni bir penceresi olacağına inanıyorum. Burası İstanbul'un yeni bir kültür sanat odağı olacak. İnşallah Eylül ayında bir büyük sergiyle beraber e, burayı resmen açacağız. Çok heyecanlıyız. İlk günden beri heyecanlıyız. Şu mozaiği, şey, lahiti bulduğumuzdaki heyecanı tarif edemem. E, hazineden daha e, kıymetli bize sorarsanız. Çünkü bu uzun yıllar e, buradan e, Zeytinburnumuz İstanbul'un, e, Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde, gündeminde olacak. Nitekim bu zamana kadar da çok sayıda ulusal ve uluslararası yayına konu oldu. Kısmi olarak e, ziyaretçilerimize buraları gezdirip tanıtıyoruz. İnşallah Zeytinburnumuz için hayırlı uğurlu olsun. Gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür
Mozaik Müzesi
Başkanım.
ederim.
diyebilir miyiz şimdi?
Burası Zeytinburnu Mozaik Müzesi olacak. Evet.
Evet, öyle öyle lanse edelim.
Başkanım, siz on beş yıl üç oda üstte görev yaptınız. İlk duyduğunuz zaman ne hissettiniz?
Doğru.
Çünkü bir kültür insanısınız.
Çok, çok e, inanın çok doğru. E, bu binanın e, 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 birinci katı, yani zeminin bir üstündeki birinci normal kat imar
İki oda.
Ama en, en manzaralı oda da sizinkiydi yani.
tabiriyle.
Marmara'ya bakan.
Çok şükür.
<laughs> Marmara'ya bakan.
Elhamdülillah. O yüzden Zeytinburnu'muza borcumuzu ödüyoruz. Doğrusu burası otoparktı, hepinizin bildiği gibi çok şaşırdım. Yani bir bir büyük
Meğerse tarihi
Değerin üzerinde oturuyormuşuz.
hazinenin değerinin üzerinde e, oturuyormuşuz ama yine bu e, değeri açığa çıkarmak bize nasip oldu. E, O süreci de hepimiz birlikte takip ettik. İçeride bulununca oradaki geometrik desenlerden dışarıda da mozaiğin güçlü bir şekilde olabileceğini kanaat getirince deneme kazısıyla başlayan bir süreç bize bir mozaik müzesi kazandırdı.
olabileceği.
Son olarak bu lahitin dışında bir, bir de burada şöyle geçelim.
Bu arada şu gördüğünüz yapı da şu bir yapının temeli değerli arkadaşlar.
Şu.
Şu gör, evet. Zaten mozaik biliyorsunuz e, restorasyon yöntemleriyle kaldırılıp konservasyon yapıldıktan sonra yeniden seriliyor. O esnada şu yapının kalıntıları bizi e, moz-, e, lahite ulaştırdı. Bir de şurada bir mezar odası var. Bu bir lahit değil.
Aa, evet.
Burada bir mezar odası, buranın içinden de bir e, kalıntı çıktı. Ee, onu da inşallah bunların kalıntılarını resmen müze olduktan sonra Arkeoloji Müzesi, e, Müzeleri Müdürlüğü bize e, resmen teslimatını da yapacak. Şurada gördüğünüz alanda o kalıntıları sergileyeceğiz.
Peki başkanım, uluslararası kitaplara girmesi için bu tescilden sonra olacak değil mi? Kültür Bakanlığı'nın.
Şimdi işte dediğim gibi bunun araştırmalara konu olması lazım. Zaten şimdiye kadar çok sayıda e, arkeolog, uzman, konu uzmanı geldi, burayı geziyor. Herkes heyecanlı. Son bir husus daha söylemek istiyorum. Türkiye'de genel olarak kazıların e, problemi e, kazı alanının ya da kazılan, kazıyla ortaya çıkan, çıkan eserlerin muhafazasıdır. Şimdiye kadar aslında e, bu binanın veya üzerindeki e, toprağın altında kalması bu mozaiği korumuştur. Biz o yüzden Anadolu katman katman diyoruz. Burada da bu katmanı görüyorsunuz. Bizans dönemine ait bir mozaik, Osmanlı dönemine ait bir e, bina, askeri hastane olarak yapılmış bir bina, bir de son dönem bir e, müze muhafazakar görmeden yaşaması için muhafaza edilmesi mecburiyeti var. O da bizim sorumluluğumuzda. Düzenli olarak burayı takip edeceğiz ve koruyacağız. İşin, disiplinin e, gerektirdiği e, koşulları sağlayacağız. Bu konstrüksiyon da zaten bunu muhafaza edebilmek için e, Koruma Kurulu kararıyla yaptığımız bir konstrüksiyon, bir yapı gördüğünüz gibi.
Başkanım biraz daha inseniz belki altın bulacak.
Buranın jeoradarı yapıldı, başka bir şey var mı diye bir şey yok.
Değil mi? Altın maden şey bırakılmış hazine.
Ee, ama e, altından daha kıymetli bir şey bulduğumuzu düşünüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Efendim?
Altın gibi.
<laughs>
Değil mi?
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bizim için altın gibi diyorsun.
Valla biz burayı çok seviyoruz. Ee, elhamdülillah çok da güzel oldu. Bu yeni yapısıyla hemşehrilerimiz de çok sevdiler. Ee, müze, kafe, restoran da büyük bir ilgi görüyor.
Peki başkanım o taş,
Otoparkın kalkması da çok iyi olmuş. Otoparkın.
At meydanına benzemiş Sultanahmet'teki.
taşları bulamadınız mı? Deseni tamamlayamadınız mı?
Şimdi şöyle, tamamlanan bölümler var ama bazılarını da olduğu gibi bırakmak istedik.
Oralar?
Yani o, o haliyle çok fazla olan ama e, ba, tabii bazıları bazılarında küçük e, restorasyonlar var.
Hmm. Yani hata hatayla bıraktınız.
Restorasyondan kastımız tam da o zaten. E, Döneminin muhtemelen en üst sanatı aslında.
Ama hep şeyde böyle. Şeyde Hatay'da, Antep'teki müzelerde de böyle zaten yani.
Öyle bakmak lazım.
Boşluklar.
Roma'da benzer figürler e, varmış.
Aynı,
E, hocaların bize anlattığına göre benzer geometrik figürler varmış.
aynı döneme mi ait? Aynı dönem.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.